Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Nisan ayı kariyer açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Nisan ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Sert enerjiler var burada, bakalım şimdi. Ee, bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımızın Nisan ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızın Nisan ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyoruz, kabul ediyoruz lütfen. Ve partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ay, bakalım şimdi. Ben de sizinle birlikte sindiriyor olacağım. Ee, birlikte ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle bu bir süredir süren bir ilişki olsa gerek. Çünkü burada çok yani e, e, majör enerjiler var bunu anlatan. Aynı zamanda burada ilişkinin içerisinde artık çok zafiyet ve yenilgi hissettiğiniz. Ee, ya burası zafiyet, yenilgi, hüzün, keder, belki ihanete uğramış hissettiniz. Nihayetinde çok zorlayıcı bir enerji var burada ve bu döngü aslında bitmiş. Bitmiş. Buradan ayağa kalkma gerekliliği vardır. Karşınızdaki kişi e, bu, bu ayağa kalk, sizin ayağa kalkmanız ölçüsünde, ayağa kalkabildiğiniz ölçüde çok tutkulu bir başlangıç yapmaya hazır hissediyor kendisini. Ama siz buradan ayağa kalkabildiniz mi bu aşamada bilemiyorum.
Yani çünkü iki enerji birbirine son derece tezat. Burası e, dramatik bir halde hissedecektir. Burası çok perişanım, zihinsel olarak inanılmaz e, zafiyet içerisinde hissediyorum. E, yorgun hissediyorum, bitap hissediyorum, halim yok, mecalim yok kalkıp çok güçlü bir şey e, başlatmaya gibi bir tutumla açığa çıkacaktır. Aslında evet, ayağa kalkmak gerekir. Çünkü burası size bu döngünün bittiğini ve ayağa kalkıp yeni bir başlangıç yapmanız gerekliliğinden bahseden enerji kartıdır ve karşınızdaki kişi buna hazır. Şimdi buraya geldiğimizde, burada bakın, burada da sizi kamçılayan bir şeyler var ilişkinin içerisinde ve bunun daha çok belirli varoluş biçimleri olduğunu görebiliyoruz burada. Bazı bağımlılıklar. E, neden? Çünkü karşınızdaki birey e, ilişkide bir şeyleri inşa etmekle ilgili sabırlı umut, emek, çaba ve adanmışlıkla mücadele veriyor burada. Sevgili Koç burcu, ben e, yani objektif olmak durumundayım. Burası sevgi dolu, ışıklı bir enerji, adanmış bir enerji, e, oluşturmaya, inşa etmeye yönelik bir enerji. Burada bağımlılıklar var. Burası işte bir takım davranış kalıplarına bağımlılık olabilir, inanç sistemlerine bağımlılık olabilir, bazı sağlıksız alışkanlıklara ve rutinlere de bağımlılık olabilir. Ama karşınızdaki kişi umudunu yitirmiyor. Her şeye rağmen e, umutlu ve ilişkiyi sürdürmeye odaklı bir tutumla ilerliyor. Zaten çocuksu bir e, saflığa sahip olduğunu da görüyoruz burada. E, hayalleri var ilişkiyle ilgili ve çocuksu bir şevkle, e, çocuklar nasıldır? Kolay kolay motivasyon yitirmezler. Karşınızdaki kişi de bu durumda şu anda, yani bu, en azından bu dizgide kolay kolay umudunu yitirmediğini görüyoruz burada. Fakat bu, burası nedir siz bileceksiniz. Burada örneğin kaygılı mı bağlanıyorsunuz ya da örneğin e, kaçıngan mı davranıyorsunuz veya kaçıngan bağlanma olabilir veya işte özgüven, özdeğer eksikliği mi var veya katı, zalim, manipülatif tutumlarınız mı var? E, siz bileceksiniz burası, çünkü sizin yönetmeniz gerekirken sizi yönetir hale gelmiş bir takım esaret alanları, gücünüzü teslim ettiğiniz karanlık gölge yan burası ve sizi de kamçılar bir hale gelmiş bu artık. E, yanı sıra burada bakıyoruz, burada kendinizi bir e, labirentin içinde hissediyorsunuz. Bir şeylerin içine sıkıştım, buradan çıkamıyorum ama bu daha çok sizin yarattığınız bir şey gibi görünüyor burada. Üzgünüm, objektif olmak durumundayım. İlişkide bolluk bereketi yaşamak varken burada bir noktada belirli konuların, bir şeylerin esareti altında sıkışıyorsunuz. Bu, burası sizin yönetiminizde, sizin özgürleşmeniz gerekiyor. Nihayetinde buraya geldiğimizde Burada artık karşınızdaki birey e, kazanamayacağı bir savaşın içerisinde hissediyor artık kendisini. Artık savaşı kaybediyor gibi hissediyor burada. Yani burada artık köy yanıyor. Çok sağlıklı bir, e, bir dakika canlar. Şimdi burası çok sağlıklı bir zihin yapısı değil. Yani burası e, kaybetmeyi göze alamayan bir zihin yapısıyla açığa çıkar burada birey. Burada siz ileriye doğru gidiyorsunuz zaten. E, enteresan, enteresan e, çarpışmalar ve enteresan kavuşumlar var. Nihayetinde burada savaşı kaybediyor gibi hissediyor muhtemelen. Burada siz bir noktada yani ilişkiyle ilgili bir e, bu ilişkide bir şeyleri geride bırakarak ileriye doğru gidiyorsunuz burada. Neyi bırakıyorsunuz bilmiyorum. Burada yani e, yani çünkü toksik bir enerji görmüyorum karşınızdaki bireyde ama sizin de belirli yorgunluklarınız olduğunu görebiliyoruz burada. Görebiliyoruz. Beni yordu bu ilişkideki bu döngü. Duygusal olarak yoruldum. Ben artık ileriye doğru gitmeyi seçiyorum. Burası artık zafiyet içerisinde. Burası bu sefer yenilgi hissediyor, zafiyet hissediyor zihinsel anlamda. Savaşı kaybettiğini düşünüyor burada artık. Şimdi burası, buraya bir doğrulama isteyeceğim. Onun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bir dakika. E, zaten şimdi bu ilişkinin içerisinde mi yoksa bu ilişkiden bağımsız bir şekilde mi artık e, daha belirgin ve daha güzel bir döngüye doğru ilerlemek aşamasında dönüşüm enerjisi burada belirmiş. Siz bileceksiniz, burası kaçılmaz artık, burası dönülmez akşamın ufku. Yani e, bir noktada e, bazı varoluş biçimlerini yani geride bırakmanız gerekecek. Burası konfor alanınızı sarsacak, okey. Fakat e, hangi varoluş biçimlerini geride bırakmanız gerekiyor? Hangi inanç sistemlerini, hangi davranış kalıplarını? Gerek bu ilişkide gerek ilerleyen zamanda farklı bir ilişkide size hizmet edecektir bunları geride bırakmak. Sizi kamçılayan ve bağımlılık, esaret alanı yaratan ve belirsizlik yaratan. Çünkü burada illüzyonlar ve belirsizlik var. Burası bolluk bereket. E bu, burası da bolluk bereket. Gördünüz mü? Bolluk berekete doğru bir açılım gerçekleşmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Henüz bunun açığa çıktığını, çıkmış olduğunu düşünmüyorum. Burada sanki bir güç savaşı şeklinde ileriye doğru gidiyorsunuz. Burada sanki karşınızdaki bireyi etki alanınızda tutmak için bir böyle ben bir gideyim ilerleyeyim de e, işte bakalım sen ne yapacaksın gibi bir tutum görüyorum ben burada. Sağlıksız enerjiler seziyorum canlar. Sağlıksız enerjiler seziyorum burada.
Derlenmesi gerekecek. Burada karşınızdaki kişi artık sezgileri kuvvetli bir yapıya sahip aslında. Oldukça sezgisel bir varoluş ve sezgisel olarak bir şeyleri anlamaya da çalışıyor ama yine de onun için artık bir şeyler belirsiz. Yani bu güneş bulutların ardında. Burada ne var? Kararsızlık. Artık kararsızlık yaşıyor. Çok kararlıydı giriş itibariyle ama belli ki e, zihinsel yön kaybı, konsantrasyon bozukluğu yaşamaya başladı. Artık algılayamıyor. Ne yöne doğru gitmesini bilemiyor. Çünkü ne yapsa e, boşa çıktı. Ne yapsa e, farklı bir sonuçla karşılaştı. Mücadele etti. E, etmedi diyemeyiz. Burada mücadele gücünü görüyoruz. Ama e, başaramadı. Çünkü ilişkiler sonuçta iki kişi yaşanan iki kişilik bir durum. E, başka bir bireyin irade alanına karışamayacağımız için e, ne yapsın bu taraf artık? Daha fazla yapacağı bir şey kalmadı. Burada top sizde. Sizin ne yapacağınıza göre bir şeyler değişecek burada, şekillenecek. Öyle görünüyor. Ya bu ilişkide ya bundan sonraki ilişkilerinizde. Ama kesinlikle güçlü özgürleşmek gerek, güçlü özgürleşmeniz gereken alanlar var burada. Hem size hem ilişkinize hem karşınızdaki kişiye hizmet etmeyen bir takım durumlar var. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.